Kaymakamla ne yapacağız? Şey yapacağız.
Nikah işlemleri.
Nikah işlemlerini başlatacağız. Evet. Öyle. Adile'nin son eşyaları taşıyoruz.
Bak ya. Kapat şunu. <laughs>
Niye öyle yapıyorsun?
Yaparım işte.
Ya kitap vesaire işte. Çeyizi zaten götürdük desin.
Tamam. Neyi? Kapatıyorum.
Hı?
Bak bak hadi şuraya telefonu çek. Bak. Bak. Ha. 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 Ha çek.
Anladım. Gitti.
Geri gelir o.
Uçtu.
Gelir gelir o. Yumurta kılıkı.
He.
Çekti mi?
Evet, çektim.
Hadi bırak gel. Pencereyi örtek.
Ben mi terbiyesizim?
Yok, sen çok iyi çocuksun canım.
Bak bak çikolata geldi Yusuf, al al al. Al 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 Yusuf, al al al.
Çok iyi çocuksun.
Özledik. Sokağın neşesini, gökyüzünün sesini, doğayı, denizi özledik. 83 milyon çiçek.
Bunlar süper.
Var mı zaten pastalardan mastalardan?
Varmış. Varmış. Ne yapıyorsun? Bunu nasıl yapsak?
Kınası çatlasın kız anası.
Onu Kalsın mı?
Geliyor düğün halayı, kaynanalar çeksin halayı.
Evet, dur bakacağım. Bunu kapatacağım mı peki?
Aslen öyle. Sen maviyi sevmiyor musun yani?
Ben yok mavi seviyorum da düğünde
Sen Diyarbakırlar kırmızıyı sever aslında da.
deli kırmızıyı severim. Var biraz var.
Üstünden belli. <laughs>
Yani normal olduğumu söylenemez abi.
Evet. Yok, Diyarbakırların geneli sever kırmızıyı.
Aynen.
Ama maviyi de sevmen lazım senin.
Ya şimdi mavi.
Kim varmış? Ayşe sen de hoş geldin. Küstün mü? He? Kim ağlattı seni böyle? Kim ağlattı? Baba mı ağlattı? Anne mi ağlattı? Hangisine kızayım? Babaya kızayım ben. He? Babaya kızayım ben. Nerede bunun babası? Nerede? Aa bak orada. Kızayım babaya. Amca kızsın mı? Emmi kızsın mı? Ben kızacağım onlara, tamam mı?
Ortaya gel.
Bendesiniz. Yaklaş annem biraz daha. Gülümsüyoruz. Çok güzel. Korkmayın. Bir tane daha alacağım.